İddiadan yılın fırsatı. Daha yüksek oranlar sadece 5000'e yakın iddia bayisi ve sadece iddia.com'da. Siz de kuponunuzu kral oranlarla hazırlayın. Çok daha fazla kazanın.
Yani bence orada bir bağlantı, hani komple yardımlaşma ve bağlantı sorunu var. O yüzden Marcao'nun değeri çok önemli.
O var. Bence de öyle.
O savunmayla orta saha bağlantısını ilk kuran o oluyordu. Şimdi olmayınca her şey 6 numarayı biniyor. Hem alacak işte savunma arasına girip ilk çıkan topu ya da yapacak. Bir de işte yüzü kendi kalesine dönerken alıp dönecek. Yani onu da o yapacak. Birçok şey biniyor o zaman 6 numaranın sırtına. O yüzden diyorum işte takım halinde yapmak derken Marcao'nun dönmesi çok önemli. Bir de hatta Morutan'ın sağ forvete tekrar yerleşmesi. Daha doğrusu orası için bence alındı. Ghezzal rolü için. O da olunca bir bağlantı da orada olacak. Yani ekstra böyle hücum hattıyla orta saha bağlantısı. Marcao savunmayla orta saha bağlantısı. O zaman 6 numaranın ve diğer 8 numaranın işi daha kolaylaşacak. Şimdi böyle bir kopukluk olunca stoperler stoper gibi oynuyor topu ayağına aldığında. Orada boşluk oluyor. Mecburen 6 numara derin inip almak, daha derinde inip almak zorunda kalıyor. Mesela Marcao varken Taylan'ı daha önde kullanıyordun. Hani Marcao zaten belli bir noktaya kadar getirip veriyor. Hatta kendisi bazen o pasları atıyor. Şimdi mecburen 6 numara gelip stoperlerin ayağından alıp oyun kurmaya çalışacak. Bir de yardıma gelen biri olmayınca iyice baskı yiyor.
Yani Fatih Hoca bu oyun kurulumu meselesine de çok kafayı takmış bir teknik adam bir yandan.
Hı.
Yani çok fazla çözüm aramaya da çalışıyor. Yani Feghouli'yi en derine getirip, kalecinin yanına kadar getirip oyun kurduğu planları hatırlıyoruz geçen senelerde.
Evet.
2 sene önce.
Feghouli mesela sağ içte olunca öyle kullanmak istiyor hoca. Onunla temposu bir yere kadar yetiyor.
Ama şimdi takımın neredeyse tüm parçaları yine herkes birbiriyle neredeyse ilk defa oynuyorlar.
Evet. O yüzden asıl sahada şöyle söylemek lazım.
Biraz pratiğe, tekrara ihtiyaçları olacak.
Evet.
Bu kısa zamanda da çözülmeyecek bir şey gibi görünüyor.
Olacak. Aynen. Zaten Galatasaray'ın ihtiyacı olan şey o. Bireysel performanstan ziyade bu dediğimiz şey. Yani maç oynadıkça hem takım oyun kurarken hem de rakibi karşılarken özellikle işte burada Serkan'la da konuşmuştuk. Bazen gerçekten Galatasaray çok iyi hücum ediyor. Ceza sahasında 5 oyuncuyu falan görüyorsun. Ama dönen topta kopukluk oluyor. Bunun da mesela pratiğe ihtiyacı var, bunun tekrara ihtiyacı var. Stoperler gerekirse bayağı önde pozisyon alıp dönen toplar alacak. Ya da beklerden biri daha geride pozisyon alacak. Bunlar hep yaşanarak görülecek şeyler. Yeni bir takım dediğin gibi. Assunção konusunda o dediğin özellik var bu oyuncuda.
Devam abi. Ha.
Zaten o yüzden transfer edildi bence.
Süper.
Famalicão ilk çıktığı, lige ilk çıktığı dönemde ben scout ekibindeydim. O zaman hani çok yakından izlediğim bir takımdı. Çok ilginç bir takımdı çünkü. Hem böyle büyük takımlardan, iyi takımlardan kiralık oyuncular vardı. Uros Racic gibi, Atletico Madrid'den Perez stoper vardı. Bir de kendi iyi oyuncuları da vardı. Hatta bir tanesi şu anda Sporting'in yıldızı Pedro Gonçalves. Çok ideal, güzel bir takımdı. Assunção mesela 2 yıl öncesi olmasına rağmen şu anki halinden daha iyi gözüküyordu o zaman. Çünkü takım iyiydi. Yani o yüzden diyorum hani bazı oyuncular gerçekten iyi bir takıma ihtiyaç duyar diye. Ya Assunção 19 yaşındayken şu halinden daha iyi gözüküyordu gözüme.
Ama neden? Yanında Racic var. Uros Racic var. İnanılmaz tempolu bir 8 numara. 8-10 bağlantısında Pedro Gonçalves var. Şu anda Portekiz'in şampiyonunun en kilit oyuncusu haline gelmiş. Hatta Fabio Martins var. Yine oyuna dahil olan bir kenar forvet. Takım iyi olunca Assunção da kafasını kaldırıyor. Bir sürü opsiyon var. Topu verip işte Racic'e geri alabiliyorsun. Kendisi topla çıkabiliyordu vesaire. O yüzden daha iyi gözüküyordu göze. Yapabileceği çok şey var gibi hissettiriyordu. Onu umuyorum Galatasaray'da daha iyi oyuncularla buluştuğunda potansiyelini biraz daha fazla hissettirebilir. İşte Cicaldau ile buluştuğunda. Belki Taylan'la beraber de oynayabilir. Taylan yine 6 numarada 6-8'de Assunçao'yu oynatabilir. Hani oyuncunun aslında rolü 6 numara ama Gedson temposunda olmasa da top sürme becerisi olduğu için bazen hoca onu birlikte de kullanabilir gibi geliyor bana.
Devam abi 11'e.
Hücum hattında Morutan'ın ben
Orta sahayı nasıl yaptın şimdi? Tam onu hatırlat.
orta saha birçok alternatif sunduk ama en ideali yine şey gözüküyor abi. Cicaldau, Taylan, Berkan gözüküyor. Morutan sağdayken.
İki tane de yerli kullandım burada diyorsun böylelikle.
Evet.
Tamam.
Hücum hattında bence en ideali Halil Dervişoğlu'nun sol forvet oynaması. Aynen. Halil sol forvette, merkezde Diagne ya da Mustafa, sağ forvette de Morutan bence. O yüzden iki yerliyi orta sahada Taylan ve Berkan'da kullandım. Bir de Marcao'nun döndükten sonraki şey bu tabii.
Kerem'i ideal 11'e koymuyor musun?
Halil Dervişoğlu geldikten sonra eğer bir klasik 9 numarayla oynayacaksa Galatasaray, Halil Dervişoğlu keser Kerem'i sol forvette. Bu oyuncu bir de kenar forvet.
<laughs> Aynen.
Halil bu arada inanılmaz bir transfer oldu.
Abi evet ben de katılıyorum ama ben Galatasaray'da Garry Rodrigues, Gomis uyumundan beri bana en büyük ışığı veren ikili Kerem Halil Dervişoğlu o açıdan.
İnanılmaz. Neden inanılmaz bir transfer oldu biliyor musun? Ya sen ikisini de yazıyorsun.
Evet.
O da bir şey bu arada. O da bir seçenek. Bir Assunção da zaten o yüzden diyorum Halil acayip bir transfer oldu diye.
Halil'i santrafor'a yazdım yani.
Özellikle 3 yerli kurulundan sonra. Çünkü 8 numaraları 2 işte Gedson Fernandes ihtimali üzerine konuşmuştuk biz bunu. Orta saha bir yabancı daha eklediğinde Berkan ya da Taylan'ın yerine çok tıkanıyordun. Çok uç bir şey yapman lazım. Ya hocanın dediği gibi kaleci Muslera'yı kesip yerli kaleci koyacaksın ki öyle bir kaleci yok şu anda. Ya işte beklerden birini ya işte Alparslan'ı koyacaksın. Yani çok şey değişiyordu bir anda. Yani 10 üzerinden 8'lik oyuncu 6'lık 5.5'luk oyuncuları değiştirmek zorunda kalacaktın. Ama Halil gelince Halil bayağı santrafor çünkü aynı zamanda kenar forvet olduğu kadar. Rahatlıkla Halil'i yazıp bir yabancı daha Osunsao'yu koyabiliyorsun mesela. O dediğim şeyi de yapabilir. Taylan Assunção, Cicaldau da yapabilir rahatlıkla. Halil'i merkeze yazdıktan sonra. O zaman Kerem ya da Barış Alper oynar.
Hatta 3 tane yabancı şey kullanır belki hoca. Kasımpaşa maçında yaptığı gibi Morutan da iç gibi oynar. 10 numaraya kırılan 8 numara gibi. Assunçao Cicaldau yapar zayıf rakiplere karşı. Bu kez 3 tane yerli şeyle oynarsın. Hücum hattıyla. Öyle bir lüksün de oldu. Barış Alper, Halil, Kerem. Ya işte zaten Kasımpaşa maçında Barış ve Kerem oynadı. Merkeze de Halil'i koyarsın. Çok elini rahatlattı yani Halil'in transferi Galatasaray'ın. Orta sahaya daha bir tane ekstra yabancı yazma hakkın oldu.
Evet, yani Galatasaray'ın sen ileride Diagne ya da Mustafa Halil alternatifi dışında diğer senaryoda çok da aralarında şu anda şimdiki formlarıyla çok da büyük fark görmedim mi? O yüzden mi?
Bu arada Halil'in santrafor oyunu bu oyun formatına çok yatkın. Çünkü en sevdiği şey zaten böyle oyuna dahil olup etrafına servis yapmak, o klasik dönüşüyle sırtı dönükken tek bir hareketle yüzünü kaleye, hem adam eksiltiyor hem yüzünü rakip kaleye dönüyor. Bundan sonra servis yapmayı da çok seviyor. O yüzden böyle Barış Alper gibi, Kerem gibi oyuncuları oyun içinde çok rahatlatan bir 9 numara. Bir de şöyle özelliği var 9 numarada yazıldığı zaman. Şimdi Diagne kesinlikle bayağı formda ki oyun içinde çok fazla katılmaya başlayan bir oyuncu oldu ama Kasımpaşa maçında hatırla bir uzun top atıldı. Gidemiyor yani hani fizik olarak da hani tarz olarak oyuncunun bazı şeyleri de yapamıyor. Halil onu da yapacak yani böyle direkt oyunda da var olacak, set oyununda da var olacak bir 9 numara. O yüzden zaten Brentford vermiyor yani. Yani insanlar böyle yönetimi eleştiriyor Galatasaray yönetimi. Bir opsiyon koydu <laughs> ama vermiyor ki. Brentford niye versin? Zaten yatırım yapmış. Ve hatta Lig Kupası'nı oynatmış. West Ham'a karşı hazırlık maçını o maçları da seyrettim. Gayet iyi performans veriyor. Vazgeçmek istemiyor yani. Bu potansiyeli onlar da farkında.
Galatasaray kısmı o zaman noktalıyoruz.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.